Değerli müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve en değerli olan sizsiniz çocuklarımız diyerek tüm çocuklarımızın Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyorum. Gününüz kutlu olsun çocuklar. Akan suyun durduğu yerdir çocuk, masumiyetin olduğu yerdir çocuk. Riyakarlığın bulunmadığı ruhtur çocuk, sevginin karşılıksız vücut bulduğu bedendir çocuk. Her yıl Ekim ayının ilk pazartesi günü Dünya Çocuk Günü'dür. Çocukların iyi yetiştirilmesi ulusların ortak hedefidir. Bu ortak hedef için ilk çalışmalar 1923 yılında başlamıştır. İsviçre'nin Cenevre kentinde toplanan 40 ülkenin delegeleri Uluslararası Çocukları Koruma Birliği'ni kurdular. Uluslararası bu kuruluş, Birleşmiş Milletler Örgütü'nün kurulmasını izleyen yılda UNICEF'e dönüşmüştür. UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısaltılmış adıdır. Birleşmiş Milletler Örgütü 1954 yılında oy birliğiyle Ekim ayının ilk pazartesi gününü Dünya Çocuk Günü olarak kabul etmiştir. Dünya Çocuk Günü evrenseldir. Birleşmiş Milletler Örgütü'ne üye bütün ülkelerde aynı günde kutlanır. Üye ülkelerin radyo, gazete ve televizyonlarında bugünün anlam ve önemi anlatılır. Çocukların bakım ve korunmasının gerekliliği üzerinde durulur. Çocuklar yarının büyükleridir. Geleceğin yöneticisi ve güvencesidir. İnsanlığın mutluluğu, dünyamızın güzelleşmesi çocukların korunmasına ve iyi yetişmesine bağlıdır. Barış içinde yaşamak, güzellikleri paylaşmak eğitimle ve çocuğa verilen değerle olur. Dünya Çocuk Günü çocuklar arasında ortak duygular oluşmasını, ulusların barış içinde yaşama özlemlerinin pekişmesini amaçlar. Bu amacın gerçekleşmesi için Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1959 yılında daha iyi bir yaşam, mutlu bir çocukluk dönemi için Çocuk Hakları Bildirisi'ni yayınlamıştır. Bugünün çocukları yarınlarımızın teminatıdır. 23 Nisan 1920 yılında açmış olduğu meclisin açılış gününü çocuklara armağan eden büyük devlet adamı ve ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, bugünün anlam ve öneminin altında yatan Cumhuriyet rejimini de çocuklara emanet etmiştir aslında. Çocuklar bugünün küçüğü, yarının büyüğü ve devletin de yöneticileri olacaktır. Bu nedenledir ki sevgi, saygı, huzurla yetişen her çocuk büyüdüğünde vatandaşı olduğu ülkenin sevgi, saygı ve huzurlu bir yaşam alanını oluşturur.
Sevgi tohumu eken sevgi tohumu, nefret tohumu eken nefret tohumu biçer. Biz tohumlarımızı sevgiyle ekelim ki mutlu ve huzurlu bir gelecek için yatırımlarımızı sağlama alalım. Sevgi, saygı, huzur ve mutluluk dolu bir yaşam alanı gelecek nesillere bırakmak temennilerim ile her yer çocuk kalbi kadar saf, ana sütü kadar temiz olsun diyor. Değerli çocuklarımızın gününü tekrar tekrar kutluyorum. Gününüz kutlu olsun çocuklar.
Böyle çıtır çıtır çıtırdamazdı ocaklar sen olmasan. Marıl marıl ninni dinmezdi dudaklar sen olmasan. Neye yarardı oyuncaklar sen olmasan. Ve soğurdu yavrum kucaklar sen olmasan.
Bugün küçüğüz ama yarın büyüyeceğiz. Okuyup ailemize, milletimize ve devletimize faydalı insanlar olacağız. Subay, doktor, avukat, öğretmen, hakim, mühendis, memur ve tüccar olup yurdumuza hizmet edeceğiz. Henüz küçük olduğumuz için her ihtiyacımızı annemiz ve babamız karşılar. Babamız dışarıdaki ihtiyaçlarımızı karşılar, annemiz bize bakar, yiyecekleri pişirir, giyeceklerimizi diker ve onarır. Annesiz ve babasız çocuklara Çocuk Esirgeme Kurumu bakar. Bir ülkenin geleceği için çocuk çok önemlidir. Gelecekteki büyüyecek olan bu çocuk vatanına hizmet edecektir. Ailesine yardımda bulunacaktır. Bunun için çocukların sağlıklı büyümeleri ve eğitilmeleri gerekir. Ahlaklı, dürüst, vatansever olarak yetiştirilen insanlar vatanları için bir teminattır. Cumhuriyet döneminde Yüce Atatürk'ün emriyle Türk çocuklarının en iyi şekilde yetiştirilmesine çalışıldı. Sağlığına, eğitim ve öğretimine önem verildi. Çocukların okumaları için her kademede okullar açıldı. Çocuk bakım evleri, doğum evleri, çocuk hastaneleri, çocuk yuvaları kuruldu. Yardım kurumları eliyle kimsesiz çocuklara yardım edilmektedir. Okullarımızda çocukların eğitimi ve sağlığı üzerinde çok dikkatlice durulur. Anne, baba ve öğretmenler bizim çok iyi bir insan olarak yetişmemiz için uğraşırlar. Biz de bu emekleri boşa çıkarmayalım, çok çalışalım, büyüklerimizin sözünü dinleyelim, herkesle iyi geçinelim, yoksul, kimsesiz arkadaşlarımıza yardım edelim. Çocukların kıymetini bilen, onlara önem veren milletler iyi bir neslin yetişmesi için çalışırlar. Okullar çocuk tiyatroları, çocuk kütüphaneleri, çocuk parkları ve bahçeleri yaparak çocukların en iyi biçimde yetişmelerini sağlarlar. Gazete, dergi, kitap, çeşitli çocuk yayınları, çocukların eğitim, öğretim, kültür ve bilgi bakımından gelişmeleri için çıkarılır. Radyo ve televizyonlarda çocuklar ile ilgili programlar düzenlenir. Atatürk hiçbir milletin yapmadığını Türk çocukları için yapar. En büyük bayramımız olan 23 Nisan Milli Egemenlik Bayramı'nı bize armağan etti. Bugün bu bayram çocuk bayramı olarak kutlanıyor. Vatanımızı düşmandan kurtaran Atatürk, Türk çocuklarından vatansever olmalarını ister.
Vatanın bir karış toprağını bile canları pahasına da olsa kimseye vermemesini, gerektiğinde seve seve canlarını vermelerini ister. İyi birer yönetici olarak yurdumuzun yücelmesine ve kalkınmasına yardımcı olmalarını ister. Çocuklara önem veren milletler, Ekim ayının ilk pazartesi gününü Dünya Çocuk Günü olarak kabul etmişlerdir. Bugün de çocukların iyi yetişmeleri ve korunmaları üzerinde durulur. Kimsesiz çocuklara yardımlar yapılır, çocukların iyi birer insan olarak yetiştirilmelerine uğraşılır. Irk, dil, din olarak gözetmeksizin bu yardım yapılmalıdır.
Çocuk hakları nedir? Dünya üzerindeki tüm çocukların yaşama, barınma, sağlık ve eğitim gibi temel alanlarda ve fiziksel, psikolojik ya da cinsel sömürü gibi durumlara karşı korunmaları üzere doğuştan sahip oldukları hakların her birini kapsayan evrensel bir kavramdır. Çocuk Hakları Sözleşmesi nedir? Dünya üzerindeki tüm çocukların cinsiyetlerine, etnik kökenlerine ve dinlerine bakılmaksızın onların haklarını korumayı amaçlayan ve taraf devletlerin sözleşmede yer alan yükümlülüklerine uymak üzere anlaştıkları bildirgedir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin maddeleri neler? Çocuk Hakları Sözleşmesi 54 maddeden oluşuyor. Fikir edinmenin açısından sözleşmede yer alan maddeler kapsamında çocuk hakları nelerdir? Kısaca bahsedelim. Yaşama ve gelişme hakkı, bir isme ve vatandaşlığa sahip olma hakkı, sağlık hizmetlerinden faydalanabilme hakkı, eğitim hakkı, insani şartlarda yaşam hakkı, istismar ve ihmalden korunma hakkı, ekonomik sömürüden korunma hakkı, uyuşturucu bağımlılığından korunma hakkı, düşünce özgürlüğü hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, engelli çocukların hakkı, dinlenme, eğlence ve kültürel faaliyetler için zamana sahip olma hakkı.
Kulak verin seslere, bak ne diyor çocuklar. İçerideki tasayı yok ediyor çocuklar. Taşırlar ünümüzü, açarlar önümüzü. Karanlık günümüzü ak ediyor çocuklar. Güldürürler yüzleri, yaş görmesin gözleri. Kaderdeki azları çok ediyor çocuklar. Sesleri gönüllerde yükselir perde perde. Başımızı her yerde dik ediyor çocuklar. Artarlar sayı sayı, olurlar teyze dayı. Ak yüzde.